Evet dostlar, Polonya'dan selamlar. Sabah ilanda bir tane araç gördük. İlk sahibinden 2005 model Passat, 2000 dizel. Şimdi o araca bakmaya doğru gidiyoruz. Yaşlı bir amcamız satıyor. Boyasız hatasız olduğunu söyledi. 178 ya da 179 binde olması lazım aracın. Şimdi o araca doğru bakmaya gidiyoruz. Genelde bu tarz iyi kondisyonlu arabalar bulduğum zaman alıyorum. Belli bir süre kendim kullanıp daha sonra üzerine biraz kar koyarak satıyorum burada Polonya'da. Ya bu benim bir işim değil. Sadece hobi olarak arabaları sevdiğim için bir de değişik değişik arabalar kullanmış oluyorum. Benim için de iyi. Diğer arabaların sorunlarıyla da uğraşmak hoşuma gidiyor açıkçası biraz. Kendim anlıyorum o işlerden. Şimdi söylediğim gibi 20-25 dakikalık bir yolumuz var. O tarafa doğru ilerliyoruz. Gittiğim zaman aracı sizlere de göstermek istiyorum. Şu an için fiyatını söylemeyeceğim. Yalnız gayet uygun Türkiye şartlarına göre. Oraya gittiğimde tekrar sizi bilgilendireceğim. Açacağım kamerayı ve tabii ki izin verirse, daha konuşmadık kendisiyle. Ama yaşlı bir amcamız, sıkıntı çıkaracağını zannetmiyorum. Şu anlık böyle devam. Bu şekilde de yol. Polonya'nın kırsal kesiminde de bu tarz böyle tek katlı evler var. Sağ tarafta işte iki katlı, üç katlı. Böyle kırsalında bir yere, güneyine doğru iniyoruz. Bugün de hava şansımız da çok güzel. Bizim için de bir road trip oluyor. Evet abi, Polonya'da bu şekilde bisikletle gezen çok arkadaş var. Bu da onlardan bir tanesi. Şöyle güzel bir gölün yanından geçiyoruz. Bu tarafta da aynı şekilde. Yazın buralar çok güzel. Fakat kış için aynı şeyi söyleyemiyorum. Tabii ki kışın da güzellikleri var. Ama yazın bir başka güzel. Yani biz güneşi falan sevdiğimiz için beni daha çok tatmin ediyor diyelim.
Şimdi geldik. Yaşlı amcamız orada. Hemen şurada. Araba bu. Gelip bakmaya geldiğimiz araba Passat 2000 dizel 140 beygir. Arabanın rengi çok güzel. Kahverengi bir rengi var. Şöyle ışıktan geçersem daha güzel gözükür sanırım. Evet, böyle daha güzel gözüküyor. Mokka geçiyor sanırım rengi. Araç ilk sahibinden 174 binde 2000 dizel 140 beygir. Herhangi bir yerinde bir değişen, bir boya, hiçbir şekilde hiçbir şey yok. Şu şekilde göstereyim. Comfortline paket. Biraz boş araba. Şurasında ufak bir kullanmaya dair şey var. Ufak bir şurada var. Ama genel olarak bütün vidalara falan baktığım zaman herhangi bir değişen bir boya söz konusu değil. İçi falan gayet temiz aracın. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Şurada problemimiz burada. Şöyle bir çürüme gibi bir oluşum olmuş burada. Su buraya biriktiği için, buradan gidemediği için şurada böyle bir baloncuk olmuş. Burada da aynı şekilde. Ama bunları ben Türkiye'de hallettiririm. Arabanın boyasız olması, ilk sahibinden olması benim için biçilmez bir kaftan. Birazdan da arabayı yürürüne bakacağız. Nasıl diye. Buraya korumalık koymuşlar. Bu da güzel. Şu şekilde arabanın içi. Evet dostlar, bu arabanın fiyatı şaka gibi. Bu arabaya 14.000 zloty istiyor abimiz. Şu yaşlı amcamızın araba. Fakat oğlu ilgilenecek bizimle. Burada yeni araba almışlar kendilerine, bu bir de bu. O yüzden bunu satılığa çıkardılar. Gayet güzel bir araç.
To są takie oryginalne zaślepki na suwy.
14.000 zloty yaklaşık 32.000 TL yapıyor.
Ja tego nigdy nie zakładałem, bo to ładniej wygląda, ale mówię, to jest nieużywane w ogóle.
İlk sahibinden değişensiz, boyasız araç. Sadece ufak bir çürüme sorunu var. Onu da hallettiririm Türkiye'de. 32.000 TL'ye şöyle bir araç almak gerçekten güzel. Çok güzel bir araç. Daha sonra inceleme videosu zaten çekerim. Daha önce de söylediğim gibi ben bu arabayı alıp Türkiye'ye gidip o gösterdiğim yerdeki çürümeyi çözüp oraya ufak bir lokal boya attırıp birkaç ayda kullanıp satarım. Benim için de iyi kar olabilecek bir araba. Fiyatı uygundu zaten. O yüzden bugün koydu amcamız, şu amca.
Ben de gelip bugün bakmak istedim araca. Pazar günü şu an. Bize hayırlı olsun. Anlaştık kendisiyle. 14.000 zlotiye, hatta 13.750'ye bize bir de benzin için ufak bir ikram yaptı kendisi sağ olsun. Çok güzel. Arabanın çiziği falan da yok öyle çok fazla göze batan. Rengi çok hoşuma gitti benim. Şurada ufak iki tane gamzemiz var. Gözüme çarpan şurada ve şurada. Ama bunlar benim için çok fazla sorun değil. Tüm camlar orijinal, her yeri orijinal. Hiçbir vida sökülüp takılmamış. Amortisörlü kaput var. 22 bin liraya, 32 bin liraya çok güzel bir araba. Bize hayırlı olsun.